Herkese merhabalar sevgili dostlarım. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Öncelikle kanalıma vermiş olduğunuz destekten dolayı çok teşekkür ediyorum. Ben de sizlere bugün mükemmel bir ritüel yaptıracağım ve imkansızı bile geri döndüreceksiniz. Yani bu sonsuz bir ritüel olacak. Hiçbir şekilde bozulmayacak. Ee, güzel bir şekilde ritüel yaptıracağım sizlere. Yalnızca sizden istediğim tek şey nedir? Enerjilerinizi çok güzel bir şekilde toparlamanız gerekiyor. Onun haricinde moral ve motivasyonunuzu lütfen yüksek tutunuz. Yapacağımız çok basit. Bir kırmızı, bir de siyah kaleme ihtiyacımız olacak. Zıt renkler. Daha sonradan e, güzel bir şekilde benimle birlikte ritüeli çizebilirsiniz. Sonsuzluk içeren bir ritüel çizeceğiz. Umarım yapmış olduğunuz ritüelin karşılığını çok güzel bir şekilde alacaksınız. Dediğim gibi şöyle söyleyeyim. Çizgili bir kağıt da olabilir, çizgisiz bir kağıt da olabilir. Burada aslına bakarsanız enerjileriniz ve niyetiniz çok önemli. Ve yapmış olduğunuz ritüele güzel bir şekilde kendinizi adapte etmeniz çok önemli. Ben şimdi başlayacağım. Kanalıma da abone olursanız çok çok sevineceğim arkadaşlar. Biliyorum güzel desteklerde bulunuyorsunuz. Evet. Öncelikle bir sonsuzluk çizeceğim arkadaşlar. Şu kalemin ucu biraz akıyor. Heh. Şimdi bir tane sonsuzluk buraya çiziyorum. Resmim çok güzel değil arkadaşlar ama yapmak istediğimi size anlatacağım. Şimdi bir tane de şuraya sonsuzluk çiziyorum. Şöyle göstereyim. Pervane gibi oldu gördüğünüz gibi. Dört yapraklı güzel bir çiçek gibi görünüyor şimdilik. Şimdi siyah kalemi alıyoruz elimize. Siyah kalemle ne yapacağız? Arkadaşlar şurayı şöyle çizin ilk önce. Ben bugünün tarihini atmak istiyorum. Bugünün tarihi nedir? sıfır iki sıfır altı iki bin yirmi üç. Buraya ritüeli yaptığınız tarihi yazacaksınız. Atıyorum mesela ayın üçünde yaptınız diyelim, sıfır üç sıfır altı iki bin yirmi üç yazabilirsiniz. Ya da e, işte bir hafta sonra yaptınız diyelim. sekizi oluyor ayın, sıfır sekiz sıfır altı iki bin yirmi üç diye gidebilir. Şimdi bunun şu alt kısmına O insanla kendinizi nasıl hayal ediyorsunuz? Mutlu musunuz? Mutsuz musunuz? Ee, sizi üzüyor mu? Hepsini yazabilirsiniz. Ama ben e, biz çok mutluyuz diye yazmak istiyorum. Ya da biz barıştık, biz evleneceğiz. Şimdi biz çok mutluyuz diye yazdım. Siz de benim gibi yapın lütfen. Biliyorsunuz her tarafa, e, her zaman sol tarafa e, onun adı ve onun anne adı yazılır. Hemen yazıyoruz. Onun adı, onun anne adı. Sağ tarafı ise kendi adın ve kendi anne adın. Evet, buraya kadar anlaşılmayan bir şey yok büyük ihtimalle. E, tarihi yazıyoruz. Biz çok mutluyuz diye yazıyoruz. Sol tarafa her zamanki gibi onun bilgileri. Sağ tarafı ise kendi bilgilerini yazıyorsun sevgili arkadaşım. Şimdi şuraya ise dilekler ve istekler. Ben e, mesela şöyle yazacağım. Ne isterdiniz? Onunla evlenmek. Evleniyoruz. Şimdi ne isterdiniz? O kişiyle evlenmek isterdiniz. Evleniyoruz. Çocuğunuzun mu olmasını istiyorsunuz o kişiyle? Çocuğumuz olacak ve çok mutluyuz. Bunları yazmanız yeterli olacaktır. Şimdi işin asıl kısmına geçiyoruz. Sevdiğinizi hayal ederek, gözlerinizi kapatarak ilk önce buraya onun gözüymüş gibi bir göz çizeceksiniz. Buraya bir göz çizeceksiniz arkadaşlar. Tam orta yere.
Ve bu gözün içerisini, burayı onun gözüymüş gibi, onun bakışlarıymış gibi hayal ederek içerisini dolduracaksınız. Burayı dolduracaksınız tamamıyla. Güzel bir şekilde doldurun arkadaşlar. Hiçbir şekilde açık renk kalmasın lütfen. Güzel bir şekilde doldurun, karalayın ve onun gözleri gözünüzün önünde, hayalinizde olsun lütfen. Şöyle. Yapacağımız ritüel bu. Bu bir sonsuzluk ritüeli. Şimdi biz bu ritüeli yaptık. Biz bu ritüeli ne yapacağız? <clears throat> Arkadaşlar, ee, şimdi bu ritüeli katladıktan sonra şöyle göstereyim ben size. Evet. Böyle bunu küçücük bir şekilde de katlayabilirsiniz. Bunu katladıktan sonra kırmızı kalemle üzerine evet, üzerine ebediyen seninleyim, sonsuza dek seninleyim, daima seninleyim. Bunları yazabilirsiniz. Ebediyen seninleyim yazdım ben. Neden bu şekilde yazdım? Ebedi bir e, ritüel olduğu için ebediyen olarak yazdım. Bunu yaptınız. kırk sekiz saat bunu üzerinizde taşıyacaksınız. Cebinizde olur, e, telefonun kılıfında olur, e, atletinizin içerisine iğneyle e, koyabilirsiniz. Yani bunu üzerinizde taşıyın lütfen arkadaşlar. Görün ki bundan sonra ilişkileriniz nasıl güzelleşecek. Eğer ki e, geri döndürmesini istediğiniz bir insan varsa onun geri döndüğünü göreceksiniz. Daha sonra olduktan sonra arkadaşlar kırk sekiz saat sonra tutmasa bile bunu yakın lütfen. Yakın, küllerini toprağa üfleyin arkadaşlar. Üfleyin gitsin, gömmeyin, üfleyin arkadaşlar. Yakacaksınız, toprağa atacaksınız. Bu kadar. Olsa da olmasa da yakın ve toprağa üfleyin bunun küllerini. Ee, olmuş gibi alın, kabul edin. Ve ben olacağından da eminim. Yalnızca çok güzel bir şekilde adapte olmanız gerekiyor. Güzel bir şekilde düşünce gücünüzü kullanmanız gerekiyor ve onun beynine girmeniz gerekiyor. Bu imkansızı bile döndürecek. Bu imkansızı e, istediğiniz niyetlere, istediğiniz e, dileklere ulaştırabilecek bir ritüel. Lütfen bunu deneyin ve kaçırmayın derim.
Evet sevgili YouTube ailem, güzel bir ritüelle yine karşınızdaydım. Her gün ritüeller çekmeye çalışacağım. Ee, çekemediğim zamanlarda olacak tabii ki ama çoğunlukta çekeceğim ritüellerimi. Abone olursanız çok sevinirim. En gözde yorumcumdan gelen arkadaşlarıma da çok çok teşekkür ediyorum. Yeni gelen arkadaşlarıma da hoş geldiniz demek istiyorum. Ee, sorular olur ise yorumlar bölümünde belirtin lütfen ve ben hepsine cevap vereceğim. Yurt içi ve yurt dışı olan tüm arkadaşlarım sorular sorabilirsiniz tabii ki. Ben seve seve yanıtlarım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Abone olursanız ve beğen butonuna basarsanız çok sevineceğim. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın sevgili dostlarım.